Tekrar merhaba. Şimdi de e, masuramıza ipimizi saracağız. Bunu nasıl yapacağız makinemize birlikte? Önce şuradaki delikten bir parça iplik çıkartıyoruz ve onu tutuyoruz. Ve buradaki mekanizmaya yerleştirip bırakıyoruz. Daha sonra bu ipimizi ben bu sırayla yapmayı tercih ediyorum ama önce ipi ipliği yerine geçirip e, makaranızı yerine geçirip daha sonra ipinizi sırasıyla şuradaki bir numara ve daha sonra buraya, buna değil, bu e, dikiş dikmek için ipimizin sırası, bu masura için sırası. Şu şekilde e, buradan önden sonra böyle ve sıramız böyle bu şekilde. Daha sonra bunu buraya itiyoruz ve buradan ipimizi bir parça gererek tutuyoruz. Alttan pedalla önce biraz sardırıyoruz. Daha sonra çıt makasıyla ya da herhangi bir makasla bir parçasını kesiyoruz ve pedala basmaya devam ediyoruz. Ve bu şekilde e, masuramız sarılıyor. Sonuna kadar sarabilirsiniz ve kullanıma hazır halde. Daha sonra bunu bu şekilde çıkartıyorsunuz.